Bu hafta Türkiye'nin en büyük isimlerinden, en önemli starlarından birinin evindeyim. Kimin evinde miyim? Eren'in.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Seyhan, hemen eve daldın ama beyefendi yurt dışındaymış. Neyse artık evdeki çalışanlar gezdirir bizi. Anlat bakalım nasıl bir evmiş bu?
Burası muhteşem saray yavrusu bir villa. Tam 4 katlı, 9 odalı, 6 tane de banyosu var. Şimdi hep birlikte gezmeye başlayalım.
Ev hem çok ferah hem çok şık.
Bak bak, Facebook'taki en özel fotoğraflarından biri salonun hemen girişini süslüyor. Şu anda evin salonundayım. Evin salonuna mı bakayım yoksa bu muhteşem deniz manzarasına mı bakayım? Ben şaşırmış durumdayım.
Seyhan, bu deniz manzarası gerçekten büyüleyiciymiş.
Büyük bir abartıyı göstermek istiyorum. Bakın. Hemen tabloyu yaptır ünlü olunca oraya as. Ya tablo yaptıracağına asansör yaptırsana evine. Hangi evde giyinme odası varsa o ev benim en sevdiğim ev. Çünkü biliyorsunuz karıştırıyorum kardeşim, elimde değil. Binlerce liralık marka ceketler. Biliyorsunuz zaten çanta meselesi meşhur. Uğur, bak ağzı açık, bence karıştırılır. Signal var. Zaten ayırmıyor yanından.
Baksanıza, anında bembeyaz dişlerin sırrı yine ortaya çıktı. Signal White Now Gold'muş. Hatırlayacaksınızdır, geçtiğimiz sene ünlü isim bir mekan çıkışı magazincilerden kaçmaya çalışırken de düşürdüğü çantasından saçılanlarla çok konuşulmuştu.
Odanın hemen çıkışında da ahşap bir sehpa. Bu da kim? Uğur. Uğur. Bence röportajın en özel anı Uğur.
Seyhan, yine yaptın yapacağını. O fotoğrafı çalışanlara kaptırmasaydın iyiydi. Neyse, biz görüntüyü aldık. Haber ekibimiz fotoğraftaki ismi araştırmaya başladı bile.
Ben çok acayip bir durumla karşı karşıyayım şu an. Ama ben anlatmayayım, onlar anlatsın. Ne yapıyorsunuz burada?
Biz profesyonel sosyal medya ekibiyiz ve burada kendilerinin sosyal medya accountlarını takip ediyoruz ve yönetiyoruz.
Bir yaşıma daha girdim. Kolay gelsin.
Çok teşekkürler.
Bu hafta muhteşem bir evi sizler için görüntüledik. Ben çok keyif aldım. Umarım siz de aynı mutluluğu, aynı keyfi yaşamışsınızdır. Bakalım önümüzdeki hafta hangi ünlünün evinde olacağız? Görüşmek üzere.